Ne yaptın gözlük çocuk? Tavlayabildin mi kızı?
Az kaldı abi. Birazdan tamamdır.
E iyi madem o zaman sen İsmail abine bir çay verirsin şimdi.
Tabii abi, ne demek.
Ya o kadar çok çalışıyorum ki yemin ediyorum koşturdur İsmail. Oradan oraya, oradan oraya ölüyorum yorgunluktan ama bir tane de çayı hak ettim doğrusu diye düşünüyorum. Bu düşünceden kendimi mahrum edemiyorum. Hah, eyvallah gözlük çocuk.
Abi. Tamam abi. Görüşürüz o zaman. Ben bu işi halledip geliyorum.
Kızı çok fazla bunaltma bak ama buna üzerine... Bak hiç dinliyor mu serseri ya? Artist be. İskender abi. Ne oldu? Ne oldu ki? Araba mı? Yine bozuldu. E vurdurayım şu yokuşa kadar ettireyim ben.
Ya dur, öyle bir şey değil. Erdal kesin tapuyu, yüzüğü, C D'yi bu arabaya bir yere sakladı diye düşünüyorum yani.
He. Hiç anlamadım ama o tamam arayalım madem arıyorsun.
Şurayı aç bakayım, aç bakayım.
Da burayı.
Aç.
Ar
Oh la la. Bakalım alelade dediğin C D'nin içinde neler var dijital bakkal.
Aha buldum.
Hani nerede?
Kesin bagaja koydu bu.
He.
Yok ya, boş. Hay tapusuna da bilmem nesine de istemiyorum tapuyu mapuyu. Sıkıldım ben ya.
Ama dur bulur, buluruz ki.
Öf.
Hayır neden bulamayalım ki tepoyu?
Tamam.
E ama bir, hayır neden bulam... Oho gitti ama ya. Ne olduğunu da anlamadım ki hiç. Aha da C D yok. Yemin ediyorum vallahi de billahi de C D yok. Sen mi aldın yoksa yer elması?
Ha, ne bağırıyorsun dükkanın önünde İsmail? Git başka tarafta bağır.
E ama ne diyeceğim ki ben şimdi Leyla'ya? Benim yüzümden her şey...
Ya bırak Allah, hala bağırıyor ya. İsmail gidip aşağıda bağırır mısın lütfen?
Tamam tamam bağırmayacağım vallahi bağırmayacağım tamam. Ben hemen şimdi gidiyorum. Sen de çok kolay gelsin. İyi bak kendine. Çok da güzel kes.
Allah Allah ya. Ya dükkan olduğunu unutuyorsunuz buranın bazen. Olmaz ki. Aa.
He işte. İpini çıkardım mı bu da C D. He, C D valla. E C D işte.